Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de güzel bir pazı yemeği yapacağım. Pazılarımı bahçemden topladım. Şöyle güzelce yıkadım. Temizledikten sonra 15 dakika sirkeli suda beklettim. Tekrar bir daha yıkadım. Pazılarım da şöyle çok küçüktü. Taze taze mis gibi bahçeden güzel bir yemek yapacağım. Mutlaka bu tarifi deneyin arkadaşlar. Öncelikle pazılarımı tencereme alıyorum. Burada bir baş soğanımı küçük küçük yemeklik olacak şekilde doğradım. Soğanlarımı ekliyorum. Burada bir adet patatesim var. Patatesimi ekliyorum. Patatesleri de mümkünse çok küçük doğrayalım. Burada bir büyük boy havucum var. Havucumu ekliyorum. Yani bu yemek inanılmaz lezzetli oluyor. Israrla bir sefer deneyin. Gerçekten lezzetli oluyor. Burada böyle yarım su bardağına yakın nohutum var. Haşlayıp buzluğuma koymuştum. Nohutumu ekliyorum. Burada bir adet domatesim var. Domateslerimi de küçük küçük doğradım. Domateslerimi ekliyorum. Burada şöyle 2 adet yeşil biberim var. Yeşil biberlerimi ekliyorum. Burada şöyle bir çay bardağı dolusu değil de yarım bardaktan biraz fazla bulgurum var. Bulgurumu ekliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir adet acı biber şöyle açtıktan sonra ilave edelim ki acılığı içerisine bulasın. Şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı bırakıyorum. Şöyle bir miktar pul biber. Çok az karabiber. Baharat miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tuzumu ekleyeceğim.
Üzerine şöyle bir tatlı kaşığından biraz fazla salça bırakıyorum. Domates, biber karışık. Dilediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Üzerine zeytinyağı gezdireceğim. Tereyağı da bıraktık. Yağ miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağıma götürüyorum. Hafif sönene kadar ocakta bekletelim. Evet arkadaşlar, hacmi biraz küçüldü. Şöyle bir karıştıracağız. Böyle biraz kavuralım. Daha sonra suyunu ilave edelim. Pazı yemeğini bir de bu şekilde deneyin. Sürekli yapmak isteyeceksiniz. Benden sizlere garanti arkadaşlar. Gerçekten nefis bir yemek oluyor. Yemeğimi iyice karıştırdıktan sonra şimdi suyunu vereceğim. Yemeğimin yeteri kadar suyunu da verdikten sonra kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Sebzeler piştiği zaman, patates, bulgur piştiği zaman yemeğimizin altını kapatacağız. Görüntüsü bile harika oldu. Dilerseniz iki diş de sarımsak, yarım da kapya biber doğrayabilirsiniz. O da öyle de güzel oluyor. Şu anda elimde kapya biber bulunmadığı için kullanmadım. Dilerseniz kullanabilirsiniz. Şöyle ben bir diş de sarımsak kullandım. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şöyle yemeğimizi bir kontrol edelim. Mis gibi koktu. Dilerseniz şöyle çok az da limon sıkabilirsiniz. Tercihe göre.
Çok az daha pişireceğim. Şöyle 5 dakikadır pişiyor. 5 dakika daha pişsin. Pazının fazla canı yok. Patateslerin, bulgurun pişmesini bekliyoruz. Çok az daha piştikten sonra ocağımı kapatacağım. Daha sonra sunuma geçelim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şöyle nefis bir pazı yemeği yaptık bugün. İsterseniz yoğurtla tüketin. Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir yemek oldu. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum ve beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.